I can't stop. I can't stop. I can't stop. I can't stop. Robin!
My deepest condolences to Robin's family. She just stepped.
Selam dostlar, bugün size Amazon Prime'da bulabileceğiniz birbirinden kaliteli 5 diziden bahsedeceğim. Malumunuz uzun bir kapanma dönemine girmişken çok cüzi bir ücrete Amazon Prime satın alıp tüm süreçte konforlu bir şekilde vakit geçirebileceğimiz ve çok uygun fiyatlı bir Netflix alternatifi olduğunu düşünüyorum. Ve Amazon Prime orijinal yapımlarının hepsinin çok kaliteli yapımlar olması da beni her zaman şaşırtıyor. Lafı daha da uzatmadan videomuza geçelim. Siz de bu arada bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve değilseniz abone olmayı çok görmeyin dostlar. Yorumlarda bize listede bu da olmalıydı dediğiniz yapımlardan bahsedebilirsiniz. Ve bu sırasız listeme The Boys'la başlıyorum. Düşman ne kadar kötü olursa olsun süper kahramanlar insan öldürmez. Onları adalete teslim ederdi. Filmlerden alıştığımız klasik çizgi roman kahramanlarını unutun. Daha önce Preacher'ı dizi haline getiren Evan Goldberg ve Seth Rogen, yetişkinlere özel hazırladığı süper kahraman dizisi olarak Amazon'da yer alıyor. Ayrıca Supernatural'ın yaratıcısı olan Eric Kripke de yer alıyor. Dizinin konusuna gelecek olursam, daha gerçekçi bir dünyaya uyum sağlamış 7 süper kahraman, onlar gibi üstün güçlere sahip ancak yozlaşmış süper kahramanların peşine düşerler. CIA önderliğinde toplanan ekibin tek görevi şöhret ve güç için yozlaşan kahramanları kontrol altına almak veya onları ortadan kaldırmaktır. Niyetleri ne kadar iyi olsa da bizim tanıdığımız süper kahramanlardan daha farklı karakterlere ve kötülerle savaşma anlayışları vardır. Kötü diye tabir ettikleri kahramanlardan daha mı kötülerdir yoksa? Ve sırada bir bilim kurgu dizisi var. The Expanse. Günümüzden 200 yıl sonrası. Deneyimli dedektif Miller, oldukça zengin bir ailenin kayıp kızını bulmak için bir uzay gemisi kaptanıyla işbirliği yapar. Olayı araştırdıkça kahramanlarımız, insanlık tarihinin en büyük komplolarından biriyle karşı karşıya olduklarını fark ederler. Ve sırada benim yemek yerken izlemelik kategorisine soktuğum, oldukça saran, sürükleyici bir dizi var. Suits. Mike Ross eğitimini yarıda bırakmış bir dahidir. Mike'ın çocukluk hayalleri yaşadığı talihsiz olaylar ve büyük annesine bakma sorumluluğunu almış olmasından dolayı gerçekleşememiştir. Doğal zekası ve inanılmaz hafızası ile Mike geçimini başka insanları yerine LSAT sınavlarına girerek sağlamaktadır. Harvey Specter, New York şehrinin en iyi avukatlarından biridir ve çalıştığı firmada başkan yardımcılığına terfi etmiştir. Şirket kuralları gereği kendisine bir asistan almak zorunda olan Harvey, tesadüf olarak karşılaştığı Mike'ın zekasına, hazır cevaplılığına ve ansiklopedik düzeydeki hukuk bilgisine hayran kalır.
Harvey Specter Mike'ı işe almasına rağmen Mike'ın üniversite eğitimini tamamlamamış olması ve şirketin yalnızca Harvard mezunlarını kabul etmesi ikiliyi Mike Harvard mezunuymuş gibi davranmaya iter. Fleabag. Fleabag 6 bölümden oluşan bir İngiliz komedi dizisi ve daha ilk bölümde elinizi ayağınıza dolaştırıyor. Amazon üzerinden yayınlanan BBC dizisi aslında 2013 Edinburgh Festivali'nde Fringe First Award sahibi tek kişilik bir tiyatro metninden uyarlandı. Yazan, oynayan ve televizyona uyarlayan ise aynı isim: Phoebe Waller-Bridge. Fleabag, Londra'da ayakta kalmaya çalışan son derece tuhaf bir aileye sahip. Beş parasız ve yalnız bir orta sınıf mensubu kadının hikayesi. En yakın arkadaşını bir kazada kaybetmesinin ardından bu taze trajediyle baş etmeye çalışırken hayata tutunmaktaki ısrarını hepsi birbirinden kaçık aile fertleri aracılığıyla anlatıyor. Mesafeli babası, dayanılmaz ölçüde alaycı ve itici üvey annesi, gergin ve muhafazakar ablası ve tek gecelik ilişkileri etrafında dönen bu komik evren, ekranın karşısındaki izleyicilerde sağlam bir empati yaratabiliyor. Ve son olarak oldukça kaliteli başka bir diziden daha bahsedeceğim. Bosch. Harry Bosch, Los Angeles Polis Departmanı'nda cinayet masası dedektifidir. 13 yaşında bir çocuğa ait olduğu tespit edilen bir kemik bulunmasının ardından olayı sorgulamaya başlar. Tam bu esnada dedektif Bosch, haksız yere bir seri katili öldürme suçuyla da federal mahkemede yargılanmaya başlar. Bosch, çevrenin de katkısıyla hayatının en zorlu dönemlerinden birini yaşamaya başlar. Dizi, Michael Connelly'nin çok satan kitap serisinden esinlenerek oluşturulmuştur. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere Amazon Prime'da bulabileceğiniz birbirinden kaliteli 5 diziden bahsettim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Ayrıca yorumlarda listede bu da olmalıydı dediğiniz yapımlardan bahsedebilirsiniz. Ve son olarak bize destek olmak ve yeni videolardan haberdar olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.